Sıkıntıya gerek yoktu. Tamam. Kolay gelsin. Bu çevirmeye de geçtik de. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ablaya ceza kesiyorlar. Bir yandan burası Ulus Meydan, Göbek. Atatürk heykeli, buraları biliyorsunuz. Bak bomboş. Her yer polis kaynıyor. Her yerde polis çevirmesi. Burası da Kızılay. Kızılay'da böyle boş görmek bir garip hissettirdi ama. Falan ama böyle silahla falan bekliyorlar polisler. Belli baş. Selamünaleyküm.
Daha önce de durdurmuşlardır muhtemelen. Ne işte? Tamam.
Tamam, kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz kolluk kuvvetlerimize. Arkadaşlar yine çeviriyorlar. Selamünaleyküm. Tamam, istiyorsanız göstereyim. <laughs> Tamam, kolay gelsin. Sıkıntı yok. E, artık silahı niye doğrultuyorsun? Duruyorum zaten arkadaş. Silahı niye kaldırıyorsun? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nereye? Eyvallah. Kolay gelsin.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Allah yardımcı olsun.
Amin cümlemize. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Büyükşehir Belediyesi. Gel.
Aynen gördüm. iki üç tane geldi böyle.
Aynen aynen. Bugün yarın koşturmaya devam. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, nerede gidiyorsunuz? Tamam, devam edin.
Tamam.